Dur la dur. Hayır, telleri atma. De şöyle at.
Şöyle atayım.
Ulan suya yazık lan.
Elhamdülillah.
Ezan okunuyor lan. Ya vuramayacak zaten lan.
Havaya atıyorum bak.
İyi bak şöyle atacak.
Evet.
Şöyle.
Ya insanlığa bak Osman abi orada. Onlar insan değil.
Adamları atmam bakalım.
Böyle olur mu oğlum?
Ne olacak?
Geçti. Kaç lan?
Patladı amına koyayım.
Zebil ettin amına koydum.
Millet Ankara'da amına kodumun su bulamıyor.
Tabii şöyle at dedim ben sana.
Siz burada suyu depeye atıyorsunuz amına.
Kafamı atacak amına.
Gülüm sorun değil. Mustafa hiç açıkladı. 50 yıl daha yetecek suyumuz varmış.
Saçma. Aa, onu atma la. Onu atma, onu vur o.
Ya vuramaz ya.
Vur la onu.
Vuramaz oğlum.
Vuramaz.
Vur o.
Vuramaz babası imkansız yok.
Vuru vuru onu at.
İleriye doğru gidin bari ya. Ne o tarafa gidin ya?
Ne olacak?
Vur lan onu. Yazık etme.
Ha amına koydum vuramadı işte. Koskocaman şey. Akadı.
Emniyet al şunu, emniyete. Atma orada be. Atma gali orada. Atılır mı ya?
Vuramadı, gene vuramadı.
Vurdu vurdu.
Yat amına sistemi.
Vuramadı. Büyük pet vuramadı efendim.
Yörük. Emniyet aldın mı?
Emniyette de bir tane hedef bulan. Daha benim müşterilerim var.
Ha onu al de oraya git.
Gel ben su götüreyim.
Çıkarıver.
Ama şunları sal şu amına koyayım şey deresine.
Dikiyor bakalım gülüm ha Eşref.
Ne bok yiyecekler. Canlı hedef.
Böcü deresine de.
At.
Canlı hedef bak.
Domuz mu?
Dört ayak.
Allah'ım burun yok.
Domuz indirmez bu saçmalığa değil mi?
Neymiş de burun.
Nereye abi? 90 bile vuramadı bu saçma adam.
Osman! Havada vuramadın mı sen o koca şişeyi şimdi? He?
Bilmiyorum ki.
Vuramadın oğlum, hiç su fışkırttırmadı.
Yaran bak.
Lan yerdeyken vurmuyorsun.
Aptal, yerde attın onu.
Burası bak ortaya gelmişler.
Git.
Oğlum saçma dağılıyor amına koyayım. Tam ortaya geldi.
Aman sıçtımın değişi.
Hadi hadi hadi
Böyleyken buraya nasıl? Ha bunu
O!
saat 5 oldu amına.
Al gel şunu. De şunu at. Arabada şişeler vardı.
Arabadakiler bunlar zaten.
Evet sen valla.
Böyleyken belinden girdim.
Al karnıma yat sen de.
Ben götüne at.
Vuramamışsın yörük. Fırlattırıydı onu vursaydın.
Ha?
Fırlattırıydı vursaydın.
Neyi? Bir numara lan.
Avını at. Saçma izi. At sen ne yapacaksın? Boşluk doluyor.
Uçar lan havada.
Uçsun.
Taş yula. Kapçık diyor bana işte.
Ha ha avlat ha.
Annem.
Teller atma.
Hey.
Şöyle.
İyi sen ne haber? Ha benden oğlum.
Şöyle at böyle. Teyze şöyle.
Yaşlı bak. Piknikteyiz biz ha. Piknikteyiz biz ya. Ne oldu hayır?
Git başarıya vuramıyor.
Dur polise gider değil mi?
Bak bakalım. İyi la bu da.
Aa kopayı mı lan o?
Bak küpesi gibi vallahi geliyor.
Kupamın lan sen.
Gelmemiş.
Vallahi 100 lira saçmadan bir tanesi denk gelmiyor be.
Arabayı.
Yarak yakın mesafe. Bana yarak.
Yat, yatın.
Eşref. İngiliz kupacısı gibisin de hemen tikiliyorsun valla.
Vallahi stres sen de Almansın.
Şu.
Yörük bebe.
Senden iddiaya giren.
Bebe bebe. Bebe. Tamam bir tane dursun, ben sana vereyim bir tane. Dur bir ya.
İki tane var.
Tamam vereyim ya. Aa.
Eşo.
Atla işte.
Bakalım vurabilir.
Osman.
Hı.
Bak adam vurdu işte. Vallahi adam vuran avcıdır la.
Şerefsizim bu adam.
Vur lan uçağı.
Öyle amına kodumu inin aşağı.
Köle telemder gibi.
Uçağa vur bakalım hadi.
Al gider sana.
<laughs> Uçağa vur bakalım.
Adam avcı vurdu.
İşte avcı avcı harbi avcı.
Avcı adam.
Vallahi.
İstersen nereye atarsan at amına koyayım. Götünden başından vuruyor kötü.
Ver. Bir tane mi?
Var mı şeyde, kursakta var mı?
Arkadaşlar tüfeği koyun da bir yardım edin be.
Edem abi.
Evdeki karılarınız yok burada.
Sen de bir tek tüfeklere gözüktün canım.
Ne demek sizden başka
Eden.